Araç sahibi mi olmak istiyorsunuz? İşte size fırsat. Devletinden.com'dan yüksek ÖTV'li araçlar. %220 rekor ÖTV oranıyla gümrük girişi 150 bin lira olan 2000 motorüstü otomobilleri 600 lira TRT payı, 330 bin lira ÖTV, 86.508 lira KDV olmak üzere toplam 567.108 liraya satışa sunuyoruz. 2002-2019 yılları arasında araç vergilerinden tam 160.9 milyar lira vergi topladık. Üretmediğimiz araçlardan üretenden daha çok kazanıyoruz. Şimdi sıra sizde. Hemen devletinden.com'a gelin, gümrük giriş fiyatının 4 katına aracınızı alın. Devletinden.com. Daha pahalısı yok.